At yarışı nokta com idman pistleri sunar.
Değerli yarışseverler, on sekiz Nisan Perşembe günü Antalya'da gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazı idman görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konuğu iki numaralı Fırtına Beşir. Arkadaki safkan Fırtına Beşir, önde Karaoğul var. altı yüz kırk altı nokta sekiz, dört yüz otuz bir galobunu on dört Nisan'da Ahmet Dilber'le yaptı arkadaki Fırtına Beşir. Öndeki safkan Kıvırcık Oktay, arkada Tuğba Atay var. altı yüz kırk iki nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz buçuk galobunu on dört Nisan'da Ümit Polat'la gerçekleştirdi. Önde izlediğimiz Kıvırcık Oktay. Geride Kosovalı Yiğit, önde ise Nesip var. Sadık Altay'la on altı Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi yaptı. Kosovalı Yiğit değerli izleyenler gerideki safkandı. İç pistte çalışmıştı. beş numaralı oğlum Seyfi. Dıştaki oğlum Seyfi, içte ise Esmer Dağ var. on dört Nisan'da sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi buçuk yaptı. Ali Berk Metin'le oğlum Seyfi değerli izleyenler dıştaki safkandı. Aselim önde, dışta izlediğimiz safkan, Anlayışlı Kız içte, Bengüzade geride kalan isim. sekiz yüz elli altı nokta dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta dört galobunu on dört Nisan'da Doğukan Konuk'la gerçekleştirdi Adana'da Aselim. sekiz numara Günçe Kız. Öndeki safkan Günçe Kız, arkada Derin Ada var. sekiz yüz elli altı nokta bir, dört yüz yirmi sekiz nokta iki galobunu on dört Nisan'da Mehmet Kıyak'la gerçekleştirdi. Önde izlediğimiz Günçe Kız. dokuz numaralı İpek Su Antalya'da iç pistte çalıştı İsa Yıldırım'la on dört Nisan'da. sekiz yüz elli yedi nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz nokta altı yaptı ekranlarınızdaki İpek Su. on numaralı Lavin Fırtınası da iç pistte çalıştı Antalya'da Caner Yıldırım'la on altı Nisan'da. altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı Lavin Fırtınası. on bir numaralı Yürekli Hatun on yedi Nisan'da İsmail Dinar'la gerçekleştirdiği sprintinde iki yüzünü on beş nokta üç yaptı. İkinci koşuya katılacak isimlerden Kerem'im ekranlarda Antalya'da iç pistte çalıştığı Sinan Özen'le on üç Nisan'da binini bir on bir, dört yüzünü yirmi nokta sekiz yaptı Kır Safkan.
Bini bir on üç. dört yüz yirmi dokuz nokta iki galobunu on dört Nisan'da Burak Akçay ile gerçekleştirdi. Ekranlarınızdaki Kılıç Aslı. üç numarayla start alacak bu safkan. beş numaralı Bertan Antalya'da çalıştı on dört Nisan'da Burak Akçay'la. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Bertan için bini bir sıfır dokuz, dört yüz ise yirmi nokta iki oldu. sekiz numaralı Kızıl Vazo Antalya'da iç pistte çalıştı Emircan Avşar'la on altı Nisan'da altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz ise yirmi altı nokta sekiz yaptı. on iki numaralı Gürbeyaz Sadık Altay'la çalıştı on dört Nisan'da. Binini bir sıfır sekiz, dört yüzünü yirmi nokta bir yaptı ekranlarınızdaki Gürbeyaz. Bir numaralı Saad'ın Kasırgası üçüncü koşuya katılacak olan bu safkan Eren Dursun Ökten'le on altı Nisan'da gerçekleştirdiği Kenteri ile ekranlarınıza konuk oldu. İç pistte çalışmıştı Saad'ın Kasırgası. iki numaralı Bertan bir, o da iç pistte çalıştı Burak Akçay'la on altı Nisan'da. sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz ise yirmi sekiz nokta dört yaptı Bertan bir. dört numaralı Fermander Necati Kulak'la İzmir'de gerçekleştirdiği galobunda on dört Nisan'da sekiz yüz elli beş, dört yüz ise yirmi yedi nokta iki yaptı. Dıştaki safkan Munzur, ortada Cihan'a Bedel, içte ise Yengiz var. Halil Polat'la on altı Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda Munzur sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüz yirmi nokta üç yaptı. Dıştaki safkandı, iç pistte çalışmıştı Munzur değerli yarışseverler. altı numaralı Son Aktaş Antalya'da iç pistte çalıştı Gökhan Yıldız'la on yedi Nisan'da. Sprintinde dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı Kır Safkan. Öndeki isim Önder, geride ise Eski Toprak var. Sadık Altay'la çalıştı on altı Nisan'da sekiz yüz elli dört nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi yaptı. Önde izlediğimiz Önder yedi numarayla start alacak. Dördüncü koşuya ait ilk görüntü ekranlarda Grand Sun üç numarayla start alacak. Bayram Şanlı ile iç pistte çalıştı on dört Nisan'da sekiz yüz elli üç nokta yedi, dört yüz yirmi yedi yaptı Grand Sun. İç pistte çalışan bir diğer isim dört numaralı Osiris'ti. Mustafa Barış eşliğinde on dört Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda binini bir sıfır altı buçuk, dört yüz yirmi nokta dört yaptı Osiris.
Beşinci koşuya katılacak isimlerden bir numaralı Disturbia ekranlarda Burak Akçay ile Antalya'da iç pistte çalıştı on dört Nisan'da. sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta altı yaptı Disturbia. iki numaralı Lovely Liza. Sefer Soysal'la çalıştı İzmir'de. on dört Nisan'da binini bir sıfır yedi, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı. üç numaralı Power Again Burak Akçay ile Antalya'da gerçekleştirdiği on altı Nisan tarihli galobu ile ekranınıza konuk oldu. altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta altı yaptı Power Again. dört numaralı Treasure Realm ekranlarda Mustafa Barış da Antalya'da iç pistte çalıştı on yedi Nisan'da. Sprintinde dört yüzünü yirmi dört nokta yedi yaptı. beş numaralı Flying Man Halil Polat'la on altı Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli bir nokta altı, dört yüz ise yirmi beş nokta yedi yaptı. Ekranlarınızdaki Flying Man bu çalışmasını iç pistte gerçekleştirmişti. sekiz numaralı Ocean Wave, o da iç pistte çalıştı Antalya'da İsa Yıldırım'la on altı Nisan'da altı yüzünü kırk, dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı Ocean Wave. dokuz numaralı Kutulun Halil Polat'la on yedi Nisan'da gerçekleştirdiği sprintiyle ekranlarınıza konuk oldu. dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı bu safkan değerli yarışseverler. on numaralı Kürşat Bey Antalya'da iç pistte çalıştı on üç Nisan'da Doğan Alceylan'la. Rakamsal değerler Kürşat Bey için altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz ise yirmi beş nokta altı oldu. bir numaralı Erselay iç pistte çalıştı Caner Tepe ile on dört Nisan'da. Binini bir on üç nokta iki, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı Erselay değerli izleyenler. Öndeki safkan Karaoğul, arkada Fırtına Beşir var. Adana'da Fatih Rüstem Bebek'le çalıştı. iki numarayla start alacak olan Karaoğul on dört Nisan'da altı yüz kırk beş, dört yüz otuz yaptı öndeki safkandı. Öndeki safkan Nesip değerli izleyenler, geride Kosovalı Yiğit var. İsa Yıldırım'la on altı Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk iki nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta üç yaptı Nesip değerli izleyenler, öndeki safkandı.
İçteki safkan oğlum Oğuz Alp, dışta ise Kamber Bey var. on dört Nisan'da İzmir'de sekiz yüz elli altı buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta yedi yaptığı Harun Mügen'le. beş numaralı Rüzgarlı Tay. Antalya'da iç pistte çalıştığı Müslüm Baydan'la on yedi Nisan'da sprintinde dört yüz yirmi sekiz nokta dört yaptığı Kır Safkan. İç pistte çalışmıştı. altı numaralı Gülizar Altun. Süleyman Aybirdi eşliğinde Adana'da gerçekleştirdiği galobunda on dört Nisan'da altı yüz kırk beş buçuk, dört yüz ise otuz buçuk yaptı. Öndeki safkan Kayı Güzeli, geride Zafer'e koşan var. Tuna Sebici ile on dört Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta üç yaptı. Kayı Güzeli öndeki safkandı. Dıştaki safkan Pehlivan Güneşi Asi Ronin içte. İzmir'de çalıştı İsmail Kale ile on üç Nisan'da Pehlivan Güneşi sekiz yüz elli dört nokta altı, dört yüz yirmi yedi yaptı. Dıştaki safkandı. dokuz numaralı Sadık Kızım Mert Uyar'la İzmir pistinde on dört Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda altı yüzünü kırk nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı. on numaralı Saklıgöl Antalya'da iç pistte çalıştı Müslüm Baydan'la on altı Nisan'da altı yüzünü kırk altı, dört yüzünü otuz bir yaptı Saklıgöl. yedinci koşuya katılacak isimlerden bir numaralı Sait Bey ekranlarda. Bayram Şanlı eşliğinde on beş Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında iç pistte altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi sekiz nokta iki yaptı Sait Bey. Ortada Cihan'a Bedel, dışta Munzur, içte Yengiz. Müslüm Baydan da on altı Nisan'da sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta üç yaptı. Cihan'a Bedel ortadaki safkandı. İç pistte çalışmıştı bu safkan. beş numaralı Deli Yıldırım. İç pistte çalıştığı Nurettin Şen'le on altı Nisan'da Antalya'da altı yüz kırk nokta iki, dört yüzünü yirmi yedi yaptı Deli Yıldırım. İçteki safkan kazancı dışta Delayla var. bini bir on bir, dört yüz yirmi sekiz nokta iki galobunu on dört Nisan'da İsa Yıldırım'la gerçekleştirdi. İçte izlediğimiz kazancı bu çalışmasını iç pistte gerçekleştirmişti. yedi numaralı Mahmut Usta da Antalya'da iç pistte çalıştı Sinan Özen'le on altı Nisan'da. altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz ise yirmi sekiz nokta üç yaptı Mahmut Usta.
sekiz numaralı Çivici Antalya'da iç pistte çalıştı Burak Akçay ile on altı Nisan'da altı yüzünü kırk üç, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı Çivici. yedinci koşuya ait son görüntü dokuz numaralı Arif Can'a ait. İsa Yıldırım'la on altı Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz buçuk yaptı. Arif Can iç pistte çalışmıştı. sekizinci koşuda start alacak isimlerden bir numaralı Sweetie Bella ekranlarda Sinan Özen'le çalıştı on dört Nisan'da. Binini bir sıfır beş buçuk, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptı bu safkan. İç pistte çalıştı. Yine iç pistte çalışan bir diğer isim iki numaralı Rider on the Rain. Murat Aydoğdu eşliğinde on dört Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda bin iki yüzünü bir on sekiz buçuk, binini bir sıfır beş nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta dört yaptı Rider on the Rain. üç numaralı Osolimia ekranlarda İsa Yıldırım'la çalıştığı Antalya'da on yedi Nisan'da sprintine dört yüzünü yirmi beş nokta üç yaptı. dört numaralı Baba Şakir sekiz yüz kırk yedi nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta sekiz galobunu on altı Nisan'da İsmail Yıldırım'la gerçekleştirdi ekranlarınızdaki Baba Şakir. altı numaralı Fast Dancing Girl İzmir'de çalıştı Mehmet Gönültaş'la on dört Nisan'da. Binini bir sıfır beş nokta iki, dört yüzünü yirmi beş nokta iki yaptı Fast Dancing Girl. dokuz numaralı Bay Potter Antalya'da iç pistte çalıştı Müslüm Baydan'la on altı Nisan'da. Sprintine dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı Bay Potter. dokuzuncu koşuya katılacak isimlerden bir numaralı Baba Rüstem ekranlarda. Emre Ergür'le on dört Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda binini bir sıfır beş, dört yüzünü yirmi altı nokta dört yaptı Baba Rüstem iç pistte çalışmıştı. iki numaralı Desert Fever ekranlarda İsa Yıldırım'la on altı Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta altı yaptı bu safkan. İç pistte çalışmıştı bu safkan. Değerli yarışseverler, dokuzuncu koşuya katılacak isimlerden üç numaralı Devil's Advocate ekranlarda. Savaş Erduman'la on dört Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüzünü elli bir buçuk, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı bu safkan.
dört numaralı Dumanlı Pars Antalya'da iç pistte çalıştı Müslüm Baydan'la on dört Nisan'da. sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta altı yaptığı Dumanlı Pars iç pistte gerçekleştirmişti bu çalışmasını. beş numaralı Giant Heart. O da Gökhan Yıldız'la Antalya'da iç pistte çalıştı on dört Nisan'da. sekiz yüzünü elli nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta dört yaptı Giant Heart. dokuzuncu koşuya katılacak isimlerden altı numaralı Mind the Devil ekranlarda. İç pistte çalıştığı Emircan Avşar'la on üç Nisan'da. Binini bir sıfır dört nokta üç, dört yüzünü yirmi altı yaptı Mind the Devil. onuncu koşuya katılacak isimlerden bir numaralı Asıl Oğul Ahmet Dilber'le Adana'da çalıştı on dört Nisan'da sekiz yüz elli dokuz, dört yüzünü yirmi dokuz buçuk yaptı Asıl Oğul. iki numaralı Boratav Antalya'da iç pistte çalıştı Uğur Temur'la on altı Nisan'da. altı yüzünü kırk iki buçuk, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı Boratav isimli safkan değerli yarışseverler. İçteki safkan Urfa Kalesi Süleyman Aybirdi ile Adana'da on dört Nisan'da sekiz yüzünü bir sıfır bir, dört yüzünü otuz bir buçuk yaptı. İçteki safkan Urfa Kalesi'ydi. Arkadaki safkan Acı Biber Başak Kurdu önde. Ümit Polat'la Adana'da on dört Nisan'da sekiz yüz elli yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta altı yaptı. Arkada izlediğimiz Acı Biber. Öndeki safkan Başak Kurdu değerli yarışseverler. Acı Biber ise arkada. Mehmet Kıyak'la sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta altı galobunu on dört Nisan'da Adana'da gerçekleştirdi. Önde izlediğimiz Başak Kurdu. Öndeki safkan Dağ Yolu, arkada ise Uçan Kafkaslı var. Mehmet Kıyak'la Adana'da on dört Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasına sekiz yüz elli yedi buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta dört yaptı öndeki Dağ Yolu. dokuz numaralı Gökçeyoğlu, öndeki safkan değerli yarışseverler Sadık Altay'la çalıştı iç pistte Antalya'da on altı Nisan'da. altı yüzünü kırk bir nokta altı, dört yüzünü yirmi nokta üç yaptı öndeki Gökçeyoğlu. on numaralı Kilit'te Onur Atmaca ile iç pistte çalıştı on dört Nisan'da. Kilitte içteki safkan, dışta ise Yürek Sultan var. sekiz yüz elli yedi nokta dört, dört yüz yirmi dokuz nokta dört galobunu on dört Nisan'da gerçekleştirmişti Kilit'te isimli safkan. Bir İdman Pisti programı daha sonuna geldik değerli yarışseverler. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.